Bu videoda ekranda görülen problemi çözmeye çalışalım. Öncelikle problemi anlayalım. Problemde yeni bir makinenin daha önce var olan 4 makineye eklenmesi düşünülüyor. Bu 4 makine ile ilgili de bazı konumlar verilmiş. Bu konumları göz önüne alarak yeni kurulacak makinenin konumuyla ilgili bir formülasyon, matematiksel formülasyon yapmamız isteniyor. Şimdi bunu şöyle düşünecek olursak, her bir makinenin konumunu bir koordinat ekseninde gösterebiliriz. Diyelim ki x1'lerden ve x2'lerden oluşan bir koordinat eksenimiz olsun. X1 ve x2. Yukarıdaki değerler x1'leri, aşağıdaki değerler x2'leri göstersin. Dolayısıyla birinci makinemiz x1'de 3. Şöyle gösterelim. x2'de 1 değerini alıyormuş. Şurada birinci makine M1. İkinci makine x1'de 0, x2'de eksi 3 değerini alıyormuş. Onu da şöyle gösterelim. Burada da M2 var. Üçüncü makine x1'de eksi 2 değerini alıyormuş. Eksi 2. x2'de de artı 2 değerini alıyormuş. Bu da üçüncü makine. Dördüncü makinede x1'de 1 değerini alıyormuş. x2'de de 4 değerini alıyormuş. M1, M2, M3, M4 makinelerimiz var. Şimdi bu makinelerin arasına herhangi bir yere x1 ve x2 değerlerine sahip, şöyle gösterecek olursak, diyelim ki buranın konumu x1 ve x2 olsun. Herhangi bir yerde. Sol tarafında da olabilir, sağ tarafında da olabilir. Herhangi bir yerde x1 ve x2'den oluşan bir noktaya ben yeni bir makine kuracağım. M yeni. Yeni makineyi kuracağım. Ve bunu diyor ki bu problemi en optimum noktaya ulaştıracak lineer problemi aşağıdaki durumlar için çalıştırınız diyor. Birinci A şıkkını okuyacak olursak, A şıkkı, bunların mesafelerinin minimum olması isteniyor. Minimum mesafe isteniyor.
Burada mesafeleri ölçerken mesela M2 ile M1 arasındaki mesafeyi ölçerken Öklit mesafesini alabiliriz. Yani şuradaki çapraz mesafeyi alabiliriz veya burada diyor ki kullanmanız gereken mesafe ölçüsü street mesafesi, yani Manhattan diye de bilinen direkt satırda ve sütunda giden blokları belirten bir mesafe. Bunun için şöyle bir şey düşünebiliriz. M1 ile M2 arasındaki mesafeyi bulurken M1'den M2'ye doğru bir dik çizgi ineriz. Daha sonra da bunu yatayda devam ettiririz. Şöyle gideriz ve şöyle gideriz. Bu bize toplam, daha doğrusu bu bize M1 ile M2 arasındaki street mesafesini veya Manhattan mesafesini verir diyebiliriz. Burada bir örnek var mesela. X1 ile X2'nin 3'e 1'e olan uzaklığını şöyle söylemiş. X1 eksi 3 mutlak değer içerisinde artı x2 eksi 1. Bu da neyden kaynaklanıyor? Buradaki mesafe mesela örnek diyelim. Örnek M2 M1 arası mesafe. Hesaplanacak olursa M2 ile M1 arasında şöyle yazalım. İlk önce M1'i alalım mesela. M1'in x1 değeri 3 eksi M2'nin x1 değeri 0 artı M1'in x2 değeri 1 eksi M2'nin x2 değeri eksi 3. Dolayısıyla buradan 3 artı 1 artı 3'ten 4 eşittir 7 olarak gelecek. Demek ki M1 ile M2 arasındaki mesafe 7 birim mesafe imiş. Şimdi biz problemi anladığımıza göre A şıkkında söylenen minimum mesafeyi matematiksel modelle ifade etmeye çalışalım. A şıkkı şöyle yazalım. Minimum minimum Z eşittir. Her bir makinenin birbirine olan konumundan bahsediyoruz. Dolayısıyla M yeninin M1'e, M yeninin M2, M yeninin M4'e, M yeninin M3'e olan mesafelerini bulmam gerekiyor. Hemen yazalım.
X1 eksi M1'in x1'deki değeri 3 artı x2 eksi M1'in x2'deki değeri 1. Bu birinci makine ile yeni kuracağım makine arasındaki mesafe. Birinci mesafe. Artı yeni kuracağım makine ile M2 arasındaki mesafeler x1 eksi M2'nin x1'deki değeri 0 artı x2 eksi M2'nin x2'deki değeri eksi 3. Bu da ikinci makine. Tekrar artı üçüncü makineye geçecek olursam x1 eksi üçüncü makinenin x1'deki değeri eksi 2 artı üçüncü makinenin x2'deki değeri 2 artı dördüncü makineyi de yazacak olursak dördüncü makinede x1'de 1 değerini almış. X1 eksi 1 artı x2'de de 4 değerini almış. X2 eksi 4 olarak gelecek. Bu A şıkkının cevabı bu şekilde verilmiş olacak. Tabii ki burada şunu biraz daha şöyle yapabiliriz. Evet. Eksi 3. Şu eksilerden falan kurtulabiliriz. Daha düzgün yazabiliriz. Ancak A şıkkının cevabı bu şekilde verilebilir. İkinci şıkka geçecek olursak B şıkkında bazı kısıtlamalardan dolayı yeniden formüle edilmesi gerekiyor. Bunları da bazı ağırlıklara göre minimum olacak şekilde bu 4 makineyi yerleştirmemiz isteniyor. Yani her bir makinenin ağırlığı var burada. 6, 4, 7 ve 2. Burada 4 makinenin ağırlığından bahsettiğimize göre her bir makineyi yeni kuracağımız makineyle olan mesafelerini bulup bu katsayılarla çarpacağız. Dolayısıyla B şıkkında yine minimum Z, burası değişmeyecek, eşittir. Birinci makinenin ağırlığı 6 olduğu için 6 çarpı x1, tabi burada yine mutlak değer var, eksi 3 artı x2 eksi 1 olacak. Artı 4 çarpı ikinci makinenin uzaklığını çarpacağım. İkinci makinenin uzaklığı da şurada. X1 eksi 0 artı x2 artı 3 diyebiliriz. Yine aynı şekilde artı üçüncü makinenin ağırlığı 7 x1 artı 2 artı x2 eksi 2 parantezi kapattım. Dördüncü makinenin ağırlığı da 2 olduğu için x1 eksi 1 artı x2 eksi 4 şeklinde gelecek. Bu da B sorusunun cevabı olabilir. B sorusunun B şıkkını da geçtiğimize göre C şıkkına geçebiliriz. C şıkkında da bir takım şeylerden korunmak için yeni makinenin şu karede olması isteniyor. Yani x1 ve x2'ye bazı kısıtlar eklememiz isteniyor. Minimum yazdığımız değer değişmeyecek. Yani burada eğer A'yı eklememiz istenirse bizim amaç fonksiyonumuz A'daki gibi olacak. B'yi eklememiz istenirse amaç fonksiyonumuz B'deki gibi olacak. Şu anda hangisine ekleneceğini söylememiş ama biz sadece kısıtı eklemeye çalışalım. Burada x1 değeri 2'den küçük, eksi 1'den büyük. Bunu şöyle eklememiz gerekiyor. X1 değeri küçük eşit 2. Yeni bir kısıt. X1 değeri büyük eşit eksi 1 olması isteniyor. Aynı şekilde x2 değeri de birinci kısıt, ikinci kısıt. X2 için de yazalım. X2 değeri küçük eşit 1, x2 değeri büyük eşit 0 olması isteniyor. Bunları da modelimize 4 tane yeni kısıt olarak verirsek bizim yeni matematiksel modelimiz oluşmuş oluyor. D şıkkına geçecek olursak D şıkkını da yazalım. Şuraya da D şıkkını yazalım. Hem problemi okuyabilelim. Yeni makinenin birinci makineye uzaklığını 2 birimden daha fazla olmayacak şekilde formüle edin diyor. Yani 2'den küçük olacak. Dolayısıyla şöyle bir yeni kısıt eklememiz gerekiyor. Birinci makineye olan uzaklıkları yazıyorum. Birinci makineye olan uzaklıklar x1 eksi 3 artı x2 eksi 1. Birinci makineye olan uzaklık küçük eşittir 2 olmalı diyor. Dolayısıyla D şıkkındaki eklememiz gereken kısıtı da bulduk ve bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk.